Çok iyi be. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün yine ben 10 vilgax Attack oyununu oynuyoruz. İlk bölümünü çekmiştim. Onu da kartlar kısmından veya kanaldan bulabilirsiniz. Arkadaşlar ana kanalda var, bu kanalda var. Yani ana kanala haftada 4 video atıyorum. Bu kanala da atmak için zorluyorum kendimi elimden geldiğince. Herkes like atsın. Lütfen beni kırmayın ya. Like atmak çok basit bir şey arkadaşlar. Herkes like atsın ya. Gidelim. Ben kontrolleri falan unuttum. Bunda nasıl oynuyorduk? Öğrendim. Şimdi burada biz nerede kalmıştık lan? Her şeyi unuttum ben.
Örümcek maymun. Örümcek maymun.
Tamam, fazla abartmayalım. Hadi gidelim artık. Şimdi buradan zıplıyorduk. Şimdi buraya ne yapacağız? Web shot. Double. Press. Yuvarlak hangisiydi ya? Multiple linger web shot. While falling. Ananı satayım. Ya abi ben ah! Hay Allah'ım ya, nasıl oynanacak bu ya? Ay. Çok sıcak, havada sıcak, terledim ya, hadi. Hah, sonunda ya. Ben de malım ya. Arkadaşlar ben malım. Onu anladım şu an. Ama oyun da basit değil yani. Ananı. Arkadaşlar bu videoda biraz fazla şey yapmış olabilirim. Evet tamam, şimdi pin. Aa, aklımda tutamadım. 8 9 8 9 6. Aa hayır hayır hayır. 4 1. Aa bu ne lan? 4 1 3. Aa ne? 5 1 9 8 2 5 1 9 8 2 5 1 9 8 2 yazacaktım. La 2'yi yazamadım. Süre yetmedi. Ananı avradını. Arkadaşlar çok özür diliyorum sizlerden. Biraz bu videoda biraz fazla sinirliyim. Beni anlayışla karşılayın lütfen. Yarım saattir uğraşıyorum.
Çok güzel. Şimdi pin hakkında tutarım ben. 9, 4, 3, 5, 8. 9, 4, 3, 5, 8. 9, 4, 3, 5, 8. Aha da oldu. Yes be. İşte bu. Oh be. Sonunda oldu ya. İnşallah video kaydediyordur zaten. Ondan da bir korkuyorum. Spider Monkey mi kullanacağım tekrar? Bana Spider Monkey kullandırma ya. İstemiyorum ya. Şuradan inelim. Şimdi kapı falan bir yer mi açılacak acaba burada? Allah'ım ya. Uğraştığımız şeylere bakın arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya. Bu Vilgax'ın adamları çok sinir bozuyor ya. O ne orada? Bir dakika ya. Bir cheat kullanalım bari ya. Oradan bir yırtalım ya. Bir dakika aga, ben cheat kullanmak istiyorum lan. Olmuyor, fayda etmiyor o zaman. Ölelim yani biz, değil mi? Dikkatli olmamız lazım. Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, çok güzel. Buradan küçük bir şeyle geçelim. Kim var mesela? Ya da şununla mı geçsek? Yuvarlanırız lan. Evet, çok iyi. Tamam, burayı da geçeceğiz. Sanki ben buraları oynadım gibi geliyor bana ama. Bilmiyorum neden öyle. <laughs> Lan.
Aa! Oğlum enerji kazanmam lazım. Ya sağlık kazanmam lazım. Oh be. Abi yıldırım gülleyi çok seviyorum ya. Aa, bundan da can yedi. Tamam kanka. Şimdi ne yapacağız? Yukarıda bir şey var. Ben yukarıdaki şeyi almak istiyorum ama ya. Onu almam lazım benim. Onu almazsam içim rahat etmez benim. Tamam. Health upgrade aldık. Ne boka yarayacak bilmiyorum. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? En ufak bir fikrim yok. Böyle öyle öyle geçeceğiz artık. Şimdi nasıl bir yere geldik aga biz? Bir dakika ya, uzaylı değiştirelim bir. Şimdi burada ne yapacağız? Evet, çok güzel. Harika. Yine mi acaba? Neydi bunun adı ya? <laughs> Beyin fırtına. Beyin fırtınası. Fırtına beyin. Tamam, ona dönüştük. Yukarı kaldırdı. Ne yapacak şimdi? Allah Allah.
What the fuck? Doğru bir şey mi yapıyoruz acaba şu an? Şok geçir mi diyor? Ne diyor? İyice parçaladım onu. Neye yaradı bilmiyorum da. Daha şunu yapacağız. Ha tamam okey, sorun yok bro. Tamam bro. Kanka bunu nereye taşıyacağız? Bana bir yardımcı olursan. Oğlum kamera açısı niye böyle boktan? Release. Nereye release yapacağız bunu? Nereye bırakacağız bunu? Ya bence bunu aynı yerine bıraksan sıkıntı olmaz ya. Usta. Buradan örümcek maymunu al. Aga. Ha dur dur, orada bir tane web shot var. O yüzden onu ona göre bir yere getirelim. Selamun aleyküm. Ya ben bunun kontrollerini daha çözemedim arkadaşlar. Heh tamam. Şimdi ne yapacağız? Dur bakalım, bir insana zor olalım da belki bir... Allah Allah, nerelere geldik lan? Aha. Garip bir yere geldik. Tamam, buradan biz yolumuza gideriz. Kapı falan mı açılıyor diyeceğim. Biraz hızlı bir uzaylıyla gidelim ya. Abi ben krom taşa çok dönüşmek istiyorum. Ben niye bir sefer krom taşa dönüşmüyorum? Al abi. Chromastone. Tamam çok. Oo, yine nereye geldik? 34 dakikadır kayıttayım. Ve çok bir ilerleme kaydedemedim oyunda. Çünkü boş boş uğraştım.
Oğlum çok iyi be. Kromtaş. Kromtaş, ben küçükken diyordum niye bu kadar zayıf lan diye. Gelin saldırın bakayım. Oğlum biraz enerji kas, biraz can kas. Lan bu parçalanmıyor mu? Oğlum ne yaptık? Dur yavaş yavaş öğreniyoruz ya. Baya güzel. Oo, bayağı hoştu ha. Kromtaş adamdır, gerisi heyecandır, yalandır. Şimdi nereye gidiyoruz? Oğlum buralara ne yaptınız lan? Vilgax'ın adamlarına bakın ya. Dünyayı yok etmeye çalışıyor şerefsizler. Örümcek maymunsuz hiçbir bok yapamıyoruz ya sanki. Hayır, o kadar uçabilen uzaylım var. Git uç, ağzını kırayım. Değil mi yani? Git uç. Uçabiliyoruz. Ya yüzen çene aman. Aha, Siphon. Earth as you know it will no longer exist. The new age of Vilgax has begun. Nobody messes with my planet. Tisk tisk. Why do you even bother trying? You cannot win. Kazanamayacaksın. Şimdi ben sana göstereceğim ananı avradını. Lan. Oğlum. Mal kendi adamını yok etti. Bence var ya, Fırtına Bey'in zamanı geldi. Fırtına Beyin. Burada bence Fırtına Beyinlik bir iş var abi. Bu sahada bir şey çıktı.
Bu sağda çıkan şey ne acaba? Benim ne yapmam lazım şu an? Ona bakıyorum da. Neyse bir öğreneceğiz ya inşallah. Arkadaşlar 40 dakikadır videodayım. Daha fazla dayanamayacağım. Sinir stres oluyorum ben bu oyunda. <laughs> Of Allah'ım. Like atın arkadaşlar, moralim yerine gelsin. Abone olun. Bir şeyler yapın, yorum yazın, beni motive edin. Bir de burayı nasıl geçeceğiz, ne yapacağım falan bilenler varsa yorumlara yazsın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım video kayıttadır. Bak ona da bakmadık da. Tamam, kayıtta. Görüşürüz arkadaşlar.